Neyse arkadaşlar, ben kendi meyve suyumdan başlayacağım. Tropikal meyvesi. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Şimdi tadı karışık meyve suyu zaten. Tadı öyle zaten. Tropikal meyvesi tadı da geliyor. Tadı mükemmel. Bundan tadalım biraz. <laughs> Bunda elma, şeftali, kayısı suyu geliyor birazcık festival olduğu için. Halka bakayım. Ha, güzel bir tadı var. Kardeşimin tadı işte orta diyebilirim ama benimki daha iyi. <laughs> Yani benimki daha iyi bence.
Benim Doy markasına benziyor.
Yani paketi zaten Capri Sun gibi. Bu